Sınıfımıza hoş geldiniz. Merhaba hocam. Hocam siz YouTuber mısınız? Ne alaka Türkiye, neden öyle dedin şimdi? Hocam giriş cümlenizden sanki videoya başlıyorsunuz gibi geldi de. Ya Türkiye yeter artık, senin bu benzetmelerin beni bitiriyor. Ama hocam kabul edin, güzel espriydi. Evet gerçekten iyiydi de neyse artık derse dönelim.
Yo hiç de güzel değildi, ben hiç gülmedim.
Yunanistan sana fikrini soran olmadı.
Türkiye sen bir daha espri yapma.
Sana ne oluyor Ermenistan, karışma benim kardeşime. Ülkeler tamam, sessizlik. Hocam bugün hangi konuyu işleyeceğiz? Oh be, sonunda biri sordu şu soruyu. Bugünkü konumuz 2. Dünya Savaşı. Ya bütün tarih konularında üzülüyorum. Bunlar kim ya, çıksınlar dersimden. Siz kimsiniz? Ne dedi bu? Arkadaşlar sanırım bunlar zombi. Hayır olamaz.
Ben zombiden çok korkarım.
Bunlar bizi ısıracak mı?
Evet büyük ihtimal ısırırlar. Ya onlar beni ısırmasın çünkü benim zombiye alerjim var. Bakın zombiler anlaşabiliriz, siz ısırmazsanız ben de istediğiniz kadar para veririm, inanın çok param var benim. O ne demek yani, kabul mu bunun dediğini anlayan var mı? Nasıl anlayabiliriz, biz zombi miyiz? Hocam ne yapacağız şimdi, hiç sesiniz çıkmıyor. Ülkeler neden üstüme geliyorsunuz, ben nereden bileyim, bu tarih sorusu mu? O zaman zombiler benim size bir teklifim var, gelin beraber ders işleyelim. Ne oldu, niye sinirlendi bu, ne diyor? Kanka tam anlamadım ama iyi şeyler demediği belli. Al işte Fransa, kızdırdın zombileri, şimdi bizi ısıracaklar. Almanya, onlar bizi ısırınca biz de mi zombi olacağız? Büyük ihtimal öyle olur, daha önce bir zombi tarafından ısırılmadım, emin değilim.
Of ya ben zombi olmak için çok küçüğüm.
Kardeşlerim biz kapıya çok yakınız, kaçıp kurtulabiliriz. İyi de diğer ülkeleri bu halde bırakamayız. Eğer kalırsak bizi kim kurtaracak? Önce kendimizi kurtaralım, plan yapıp onları da kurtarırız. Şimdi gitmemiz gerekiyor. İçim rahat etmiyor ama tamam gidelim. 3, 2, 1 hadi şimdi. Azerbaycan, inanamıyorum, biz kardeşimiz Kazakistan'ı bırakıp kaçtık. Bunu yapmamız gerekiyordu, yoksa biz de zombi olacaktık, o zaman bizi de kimse kurtaramayacaktı. İyi de şimdi ne yapacağız? Burada durmaya devam edersek hiçbir şey yapamayacağız çünkü zombiler peşimizde. Haklısın, hadi gidelim. Rusya dur, bizi takip et. Ne oldu Türkiye, neden sizi takip edeyim? Az önce sınıfı zombiler bastı, biz onlardan kurtulduk, şimdi sığınağa gidiyoruz. Ne zombisi ne sığınağı, siz bana kamera şakası mı yapıyorsunuz? Hayır Rusya, çok ciddiyiz, zombiler peşimizde, hadi gidelim.
Amerika çekil önümüzden, bizim çok önemli işimiz var. Benim de çok önemli işlerim var, hem benim vaktim sizden değerli. Yeter bak, çekil diyorum. Hayır Rusya dur, zombiler peşimizde. Zombi mi? Evet, an önce zombiler sınıfı bastı, biz sığınağa gidiyoruz, sen de gel. Ya Türkiye o gelmesin, işleri zorlaştırır. Ben de seninle aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Ülkeler tartışmanın vakti değil, zombiler bizi yakalayabilir, hadi gidelim. Artık güvendeyiz, zombiler buraya asla gelemez. Evet ülkeler, şimdi ne yapacağız? Ben gelirken düşündüm, bizim panzehir üretmemiz gerekiyor. Azerbaycan güzel bir fikir bulmuşsun ama önemli olan onu nasıl yapacağımız. Herkes kendi fikrini söylerse birleştirip güzel bir şey bulabiliriz. Ben Amerika ile fikrimi birleştirmem. Ben de bununla aynı projede çalışmam. Amerika, Rusya siz ne yapıyorsunuz, dışarısı zombi kaynıyor. Biz hariç bütün ülkeler zombiye dönüşmüş. Bizim şu an panzehir üretip zombileri yok etmemiz ve herkesi kurtarmamız gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Diğer ülkeleri kurtarmalıyız. Hadi üretelim şu panzehiri. Tamam ama birinin burada beklemesi gerekiyor. Neden? Zombiler buraya gelemez ama havalandırma sistemine zarar verebilirler, birinin öyle bir durumda haber vermesi gerekiyor. Ben sıkılırım, tek bekleyemem. Ben de beklemek istemiyorum. Tamam ülkeler, ben dururum. Hadi biz şimdi en alttaki gizli laboratuvara gidelim. Ben beklerim zaten, en geç 10 dakikaya üretirler. Türkiye, Türkiye uyan. Ne oldu, zombiler mi geldi? Yok da sen uyuyor muydun? İçim geçmiş, siz yaptınız mı panzehiri? Hayır, elimizden geleni yaptık ama başaramadık. Peki şimdi ne olacak? Bilmiyoruz, üçümüz de her şeyi denedik ama olmadı. Siz geldiniz, Azerbaycan niye gelmedi? Biz pes ettik ama o son bir test daha yapıyor. İşte bu, yaşasın. Kardeşim, yoksa test başarılı mı oldu? Evet, işte bu zombileri yok edecek panzehir. Yupi. Mükemmel. Kardeşim sen efsanesin. Tek bir sorunumuz kaldı. Yine mi sorun? Bunu zombilere nasıl vereceğiz, bardakta ikram edecek halimiz yok. Evet haklısın, böyle atınca dağılmasını sağlayacak bir şey gerekiyor. Sanırım bu işinizi görür. Rusya ona nasıl dolduracağız? Bunun işi şu an boş, kapağını açıp içine panzehiri koyabiliriz. Peki bunu kim zombilere atacak? Kardeşim sen at, biz de onların kafasını karıştıralım. Tamam hadi gidelim. Hadi bakalım, siz görürsünüz şimdi. Umarım başarılı olmuşuzdur. Hey dostum, videoyu buraya kadar izlediysen emeğe karşılık abone olmayı ve beğeni atmayı unutma.